Becerebilecek miyiz? Cengiz uğraşıyor haldır haldır. Ee, ne oldu? Oldu. Sen hazır olunca bana söylersin. Ee, bugün dediğim gibi saat birde hatta mı? Vay Mehlika ablam günaydın.
Eyvallah canım, ne haber?
Teşekkür ederim. Ee, ben sabahleyin girerken söyledim aslında. Ee, ama e, inşallah sizi en yakın zamanda burada İzmir'in yirmi beş otuz yıllık e, anla, basın anlayışını konuşacağız ama ben bir şey sormak istiyorum size. E, gazeteci harcamak artık daha da kolaylaştı değil mi?
Bozuk para, bozuk para.
Değil mi? Değil mi abla?
Para.
Peki ben öncelikle İzmir Gazeteciler Cemiyeti'ne anında hassasiyet gösterdiği için teşekkür ediyorum. Gerçekten teşekkür ediyorum. Bugün saat birde e, bir vurgu yapılacak. Onu biraz anlatır mısın bize?
Evet, bugün saat birde e, Hasan Tahsin Anıtı önünde e, toplanacağız. Paydaşlarımızla birlikte, meslektaşlarımızla birlikte. E, gazeteci arkadaşımız e, Süleyman Gençel e, yazdığı haberler nedeniyle tutuklandı. Daha önce gözaltına alınmıştı, artık tutuklandı. Süreç nasıl işleyecek e, biz de bekliyoruz. Ama e, yani Süleyman Gençel yalnız değildir e, diyoruz biz de. Ve bunu göstermek, söylemek için de bugün e, orada olacağız. Yani Türkiye'de basın e, özgürlüğü, ifade ve düşünce özgürlüğü konusunda söylenecek çok şey var tabii. Ama ne yazık ki biz e, her geçen yıl e, dünya sıralamasında giderek altlara düşen e, ve artık e, gerçekten utanç verici bir e, noktaya ulaşan e, durumdayız. Her gün e, meslektaşlarımız üzerindeki e, baskı ve sansürü izliyoruz. Daha da kötüsü Hasan, e, meslektaşlarımız otosansür yapmak zorunda kalıyorlar.
Evet.
Bu da, bu da e, yani sansür kadar e, beni üzen, e, beni yaralayan bir şey. O noktaya getirdiler. İnsanlar yazacakları ya da söyleyecekleri şeyleri düşünürken, tartarken e, üç kere, beş kere kafalarından geçirmek, hem çalıştıkları kurumu zora sokmamak adına, hem kendilerini zora sokmamak adına böyle bir otosansürü de uygulamak durumunda kalıyorlar. Bu da işin ayrı bir tarafı. E, ben bütün bunların hepsinin tabii siyasi iklimin genel olarak ülkede her alanda uyguladığı baskı politikalarının bir parçası olduğunu düşünüyorum. Yani özgürlükler genel olarak e, var da sadece basına mı bu uygulanıyor? Hayır, değil.
Doğru.
Ana, anayasanın tanıdığı e, demokratik e, kitle eylemi, demokratik protesto eylemlerinin bile en ağır şekilde e, polis saldırısına, şiddetine maruz kaldığı bir e, dönemden geçiyoruz. Ama biz bugün toplanacağız ve görüşlerimizi e, dile getireceğiz. En azından sessiz kalmayacağız. Çünkü istedikleri şey sessiz kalmamız, tepkisiz olmamız. E, biz hem yazılarımızla hem duruşumuzla hem e, temsilcisi olduğum meslek örgütü İzmir Gazeteciler Cemiyeti e, olarak da düşüncelerimizi, duruşumuzu, görüşümüzü e, kamuoyuyla, meslektaşlarımızla paylaşmaya devam edeceğiz Hasan.
Ee, saat on üçte Hasan Tahsin İlk Kurşun Anıtı'nın önünde olacağız. En yakın zamanda da sizi stüdyoya bekliyorum.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız ablacığım.
Ne demek? Başarılar diliyorum kardeşim.
Çok teşekkür ediyorum. Abla bugün bugün dokuz buçukta, yani büyük tesadüf oldu. Başka bir konuyla ilgiliydi. Fakat gelecek olan konuk aynı zamanda Süleyman Gençel'in de avukatı.
Evet.
dokuz buçukta.
O da ilginç. İyi olmuş.
Ee, böyle bir tesadüf oldu. Bu hukuki e, şeyi de dokuz buçukta eğer lütfedip izleyebilirseniz zaten e, öyle, e, bütün kamuoyuna iletmiş olacağız.
Evet. Tabii ki.
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Rica ediyorum. İyi çalışmalar, iyi yayınlar kardeşim.
Sağ olun, sağ olun.
Sağ ol.
Efendim e, gerçekten teşekkür ediyorum. Çünkü